Türk kahvesi aslında dünyanın ilk kahve pişirme metodu. Her ne kadar diğer etnik gruplar buna sahip çıksa da yani Türk kahvesi ismi Türklerin ilk defa tarihte kahve çekirdeklerini önce tabii ki kavurmalarından sonra öğütmelerinden geliyor. Ve onların tabii ki icat ettiği bir pişirme metodu var. İsmi de cezve. Yani bugün hala biliyorsunuz 500-600 yıldan sonra hala mutfaklarımızda kullandığımız bir pişirme metodu. Yani bütün aslında bu kahve kültürü İstanbul topraklarından dünyaya yayılıyor. İlk kahvehane İstanbul'da açılıyor 1554 yılında ve kahve kültürünü de biliyorsunuz Türkler tanıştırıyor Avrupa ile, işte elçiler, tüccarlarımız. Yani aslında Türklerin dünyaya armağanı kahve kültürü. Fakat biz bunu dünyaya anlatmamışız. Hikaye yaklaşık 20 sene önce başladı. 2005'te geldim ben aslında. Kardeşimle beraber Boston'a taşındık. O Northeastern Üniversitesi'nde mimarlık okumak için gelmişti. Ben de iletişim alanında yüksek lisans için geldim aslında. Ve Boston'da önce Boston Üniversitesi'nde uluslararası pazarlama okudum. Daha sonra Emerson Koleji'nde küresel iletişim pazarlama ve reklamcılık eğitimi gördüm. Ve aslında hayatımı değiştiren bir an oldu. Çünkü ülke markalaştırma, yani kültürel diplomasi alanlarıyla o program sayesinde tanıştım. Ve o zaman fark ettim ki hani Türkiye gerçekten Amerika'da doğru şekilde tanınmıyordu ve insanları hani bir araya getirmek adına kahvenin ne kadar önemli bir iletişim dili olduğunu keşfedince böyle kahveyle ilgili etkinlikler yapmaya başladım. İşte sosyal iletişim ağı kurdum, oradan insanları bir araya getirdik. Yani aslında önemli olan Türkiye'nin tanıtımının bir kültürel diplomasi aracılığı, yani mutfak diplomasi aracılığıyla hani insanlar lezzetlerimizin tadına bakarken, güzel sohbetlere vesile olurken hani bu şekilde bir kültürel elçilik aslında misyonuna büründüm diyebilirim. Bir İtalyan restorana gidiyor, İtalyan kültürünü değil mi deneyimlemek için ya da işte Asya mutfağına veya Hindistan mutfağına. Yani Türk mutfağında da aynı şekilde aslında ilgi gösteriyorlar ama dediğim gibi bir takım bilgiler eksik. Yani hani mesela işte Yunan kültürüyle bağdaştırılan bir takım lezzetlerimiz var veya diğer etnik gruplarla. Yani Türklere ait olan lezzetlere sahip çıkmamız lazım. Türk kahvesi de bunun başında geliyor. Maalesef bu kültürü Avrupa ile tanıştırmışız ve Avrupa alıp bunu geliştirmiş.
Kendi pişirme metotlarını icat etmişler ve bunu dünyaya yaymışlar. Aslında benim en çok üzüldüğüm, tabii biz toplumsal olarak Türk kahvesinin tarihini bilmiyoruz. Aslında bilsek ve Türk vatandaşları olarak bunu dünyaya hani anlatmaya devam etsek o algıyı da değiştireceğiz. Ben o bayrağı taşıyan bir insanım. Bu tarihi mirası korumamız için hem kendi toplumumuza anlatmaya çalışıyorum hem yabancı toplumlara ne kadar değerli bir hani kahve kültürümüz olduğunu da vurgulamaya çalışıyorum. Çünkü günün sonunda Türk kahvesi gerçekten dünya tarihi için çok önemli bir kültürel miras. Yani UNESCO'nun somut olmayan tarihi listesinde ilk içecek olarak girmiş biliyorsunuz. Dolayısıyla hani Türk kahvesini diğer kahve çeşitlerinden ayıran çok önemli özellikleri var. Yani tarihi bir miras olmasının dışında çok sağlıklı bir kahve. Hoşgörüyü, sevgiyi, dostluğu simgeleyen bir kültür. Yıllarca, yüzyıllarca hatta toplumsal ilişkileri şekillendirmiş ve bu zamana kadar devam etmiş diğer gelecek nesillere de aktaracağımız çok önemli bir milli değerimiz. Benim çıkış noktam tamamen gönüllü ve aynı zamanda biraz önce bahsettiğim gibi kültürel diyaloglar yaratmak ve insanları birbirine yakınlaştırmak üzerine olduğu için bir araçla yola çıktım ben. Bir kamyon yarattım, Turkish Coffee Truck isimli ve bu araç Amerika'da ilk başta 5 eyaleti dolaştı. Tamamen gönüllülerin ve aynı zamanda kar amacı gütmeyen bir girişimi olduğu için insanların çok hoşuna gitti. Yani biz aslında sadece kahvemizi ikram ediyoruz, dostlukları pekiştiriyoruz ve Türkiye'mizi tanıtıyoruz, ülkemizi tanıtıyoruz. Dolayısıyla yani yola çıkış aslında sebebi bence çok güçlüydü. İnsanlar anladı ki biz gerçekten toplumları yakınlaştırmak için yollardayız. Ve proje çok büyüyünce işte Washington Post gibi, BBC gibi böyle büyük kanallarda da bayağı ses getiren haberleri çıkınca Avrupa'dan teklif geldi. Ben bu sefer kamyonla oraya gittim. Önce Amsterdam'dan başladık, Hollanda'dan. Oradan Belçika'ya gittik, üniversitelere gittik. Oradan NATO'nun genel merkezine, sonra Fransa'ya, Paris'e. Yani araçla sürekli dünyayı dolaşmaya başladım ben. Kendi tabii tam zamanlı işimin dışında bunu gönüllü olarak yapıyorum. Ama o kadar severek yapıyorum, o kadar büyük bir tutkuyla yapıyorum ki çok insan destek vermek istedi. Hem çok değerli kurumlar, hem çok değerli firmalar, sivil toplum örgütleri. Yani aslında bir dayanışma projesiydi, öyle söyleyeyim. Ve bu proje daha sonra Kanada'ya taşındı, İstanbul'a gittik ve bir anda aslında fark ettim ki bu benim tamamen bir misyonum haline geldi. Yani Türk kahvesini dünyaya sevdirmek misyonu. Ve anladım ki bu gönül olarak yaptığım aslında projeyi artık profesyonel olarak devam ettirmem lazım ki hani sürdürülebilir olsun.
Washington Post'un bana verdiği bir isim vardı, Turkish Coffee Lady. Bu ismi bir markaya çevirdik. Çok değerli ortağım Ahmet Şerif İzgören'le beraber. 7 sene oldu. Yani ben bu yola çıkalı 15 sene oldu. Firmamız da 7 yaşında. Ve inanın ilk yerimizi açtığımızda, ilk Tyson's Corner Center'da küçük kioskumuzu açtığımızda ki ilgiyi size anlatamam. Yani insanlar aslında Türk kahvesini hayatlarının bir parçası yapmak istiyor. Türk lezzetlerini denemek istiyor. Fakat maalesef ulaşılabilir değil. Yani bir işte restorana gittiğinizde, bir coffee shop'a gittiğinizde, bir havalimanına gittiğinizde menüde Türk kahvesi yok. Dolayısıyla ben bunu değiştirmeye çalışıyorum. Şimdi Amerikalılar, yani müşterilerimizin neredeyse %90'ı Amerikalı. Çünkü Amerikalılar biliyorlar ki ben bu işi kalbimle yapıyorum. Ben bu işi tutkuyla yapıyorum. Buraya geldikleri zaman bir ticari mekana gelmiş gibi hissetmiyorlar. Birisinin evine gelmiş gibi hissediyorlar ve kültürlenmek için işte bir de çok, çok farklı kahve çeşitlerimiz var. Bir çeşit vermiyoruz. İşte fıstıklı veriyoruz, kakuleli veriyoruz, damla sakızlı veriyoruz. Yani hepsini deneyimledikleri zaman Türkiye'nin farklı bölgelerine aslında seyahat etmiş gibi oluyorlar. Dolayısıyla burası kültürel bir merkez. Burası kültürleri buluşturan, dünya kültürlerini bir araya getiren bir nokta haline geldi. Bence o yüzden çok farklı bir konsepte dönüştü ve şu anda Amerika'nın farklı yerlerinde açılmaya başladı. Ben tabii buraya geldiğim zaman hep Türkiye'ye dönerim diye düşünüyordum ama kısmet, hani evlenip kaldım burada. Tabii eşim de Türkiye'yi çok seviyor. Onun çok büyük katkısı oldu. Her yaz mutlaka gideriz. Hani kızım zaten 7 yaşında Türk kültürünün içinde büyüyen bir çocuk. Her hafta sonu Ata DC Derneği'nin Atatürk Okulu'na gidiyor. Orada farklı arkadaşlıklar kuruyor. Kendi burada hani hafta içi gittiği okulun dışında. Yani burada önemli olan şu, çocuklarımıza gelenek, örf ve adetlerimizi mutlaka tanıştırmalıyız. O kadar önemli ki çünkü kendini özel hissediyor. Bir Türkçe dil konuştuğu zaman arkadaşlarından farklı olarak onu kendine güvenini getiriyor. Türkiye'ye gittiği zaman yabancılık çekmiyor. Yani her iki ülkenin aslında vatandaşı olabilmek gerçekten onun için de yani geleceğe yatırım. Ve tabii ki eşim de her zaman çok destekliyor hani Türk kültürüyle büyümesini, ona sahip çıkmasını. İşte 23 Nisanlarımız olsun, özel bayramlarımız, Ramazanlarımız. Yani dediğim gibi bunlar güzel şeyler. Çocuklarımıza kültürümüzü aşılamalıyız. Kadını güçlendirmek çok önemli. Kadını kalkındırmak çok önemli. Ben pandemi olduğu zaman bir vakıf kurdum. Çünkü o zaman birçok kadın maalesef işinden ayrılmak zorunda kaldı, işini kapatmak zorunda kaldı ve ailesiyle ilgilenmek zorunda kaldı. Dolayısıyla bir Turkish Coffee Lady Vakfı üzerinden kadınları aslında bir araya getiren Ve onların yalnız olmadığını hissettiren bir oluşum kurduk. Çünkü ben de işimi kurarken çok zorlandım. Bir kadın olarak, bir göçmen olarak yaşadığım zorlukları bir kitaba dönüştürebilirim. Gerçekten hani bunları birebir yaşayan bir insan olarak başkası benzer dönemlerden geçmesin diye onlara bir rehberlik aslında yapmak istiyorum. O yüzden Kadınlar Günü çok önemli. Tabii ki bu sadece bir gün olmamalı. 365 gün kadınlara yönelik olmalı. Çünkü kadınlar gerçekten bir işi sahiplendiği zaman onu tutkuyla yapıyor. Ve gerçekten hissederek, isteyerek büyütüyor o işi. Ve her zaman ticari olmasına gerek yok. Yani önemli olan topluma bir katkı sağlamak. İşte bir sonraki nesile, anlatabiliyor muyum? Güzel bir şekilde yatırımlar yaptırabilmek. Kadınlar Günü şöyle çok önemli. Amerika'da da biliyorsunuz kadınlar hem oy kullanma hakkını çok geç aldı, hem diğer karşı cinsle, yani aslında eşitlik anlamında haklara çok geç sahip oldu. Ve hala da aslında yapılabilecek çok şey var. Yani hala liderlik pozisyonlarında çok az kadın var. Veya yönetici pozisyonunda, yani yüzdelere baktığınızda diğer cinse göre çok düşük rakamlar. Yani bunu değiştirebiliriz. Kadınları toplumun içine daha çok entegre edebiliriz. Kadının önemine vurgu yapabiliriz. Kadına yönelik girişimcilere yönelik birçok program var. Yani hem devlet tarafından hem eyalet bazında birçok program var ama mesela ne yazık ki bayanlarımızın bundan haberi yok. Yani bir takım kaynakları nasıl ulaşabileceklerini bilmiyorlar. Bu nedenle de mesela bir Ruby kadın platformu kurduk. Çok sevdiğim, değerli yine iş kadını arkadaşlarımla beraber. Ve böyle son birkaç aydır farklı etnik gruplardan bayanları bir araya getiriyoruz. Sorularını cevaplıyoruz, endişelerini gideriyoruz, onları birbirine connect ediyoruz. Yani günün sonunda aslında kadınlar birbirini desteklerse yapamayacakları hiçbir şey yok. O yüzden şimdiden herkesin Kadınlar Günü kutluyorum ve mutlaka o günün gerçekten önemini hepimize hatırlatmak istiyorum.